Sevgili Para Bilgi kanalı izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Kamu Aydınlatma Platformu'na on sekiz otuzda bildirilen Tüpraş'ın sermaye arttırımı ile ilgili haberi arkadaşlar bu. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak düşünmeyiniz ve kanalımıza da abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Bedelsiz sermaye arttırımına ilişkin S P K başvurusu. Yapılan açıklama güncelleme mi? Evet. Düzeltme mi? Hayır. Yapılan açıklama ertelenmiş bir açıklama mı? Hayır. Şirketimiz sermayesinin tamamı iç kaynaklardan karşılanmak suretiyle bir milyar dokuz yüz yirmi altı bin yedi yüz doksan beş Türk lirasına artırılması nedeniyle ihraç edilecek bir milyar altı yüz elli bir bin beş yüz otuz dokuz Türk lirası itibar değerdeki paylara ilişkin ihraç belgesinin onaylanması ve esas sözleşmenin sermaye başlıklı altıncı maddesinin tadil edilmesine ilişkin olarak uygun görüş alınması amacıyla bugün Sermaye Piyasası Kurulu'na gerekli izin başvurusu yapılmıştır. İşbu açıklamamızın İngilizce çevirisi de kapta yer almakta olup herhangi bir farklılık olması durumunda metinlerde Türkçe metin esas alınacaktır diyor arkadaşlar. Evet, S P K'ya yüzde altı yüzlük bedelsiz sermaye arttırımı için başvuru yapılmış. Hayırlı uğurlu olsun. İlk önce bunu belirtelim. Ve Tüpraş, Türkiye Petrol Rafinerileri Anonim Şirketi'nin yüzde altı yüzlük, e, önemli derecedeki bu bedelsiz sermaye arttırımı için en öndeki artık tek engel S P K'nın bunu onaylaması ve bedel sermaye arttırımının gerçekleştirilmesidir. Evet dostlar, buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak kesinlikle almayınız. Bize destek olmak için de kanalımıza abone olursanız bizi mutlu edersiniz. Hepinize sağlıklı, bol kazançlı günler diliyorum.